Bugünkü parfümümüzü hem yaşamak hem de size yaşatmak istiyorum. Bir butik kafeye gidiyorsunuz, kahvenizi sipariş verdiniz. O sırada fırından yeni çıkmış elmalı, tarçınlı, vanilyalı bir turta kokusu burnunuza geliyor. Canınız çekiyor, kahveniz yanınıza bir sipariş veriyorsunuz. Bugünkü parfümümüz Kilian'ın 2023 yılında bize armağan ettiği bana göre muhteşem parfümlerden biri Smoking Hot parfümünü tanıtmak istiyorum. Parfüm dediğim gibi bir butik kafeye gidersiniz, elmanın, tarçının ve vanilyanın o turta tadını hissedersiniz ya. Bu parfümde ilk açılışta sulu bir şekilde elmalı ve tarçınlı bir açılış yapıyor. Orta notada ise tütünün ve yosunun o baskın bir şekilde ben buradayım o gizemli bir şekilde kendi içine doğru çekiyor sizi kesinlikle. Ateşli bir uyumu var ilk açılıştan itibaren kalıcılığına ve sılajına 10 üzerinden 9-9,5 verebileceğim sonbahar kış kullanabileceğiniz en özel parfümlerden biri olmuş. Dediğim gibi alt notada o ateşi hissedebilirsiniz. Amberin, vanilyanın ve odunsu notaların o özel uyumunu orta notadan itibaren içine doğru çekiyor sizi. Gel seni bekliyorum gibi muhteşem baş döndürücü uyumu var. Deneyebileceğiniz en özel 2023, özellikle 2023'ün en özel parfümlerinden biri olmuş. Siparişlerinizi bekliyorum. Tek bir şişe var. Sizin için özel getirdim. Görüşmek üzere.